Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sevda Uz, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Bugünkü videomda sizlere sadece Herbalife Shake ile kilo verilir mi? Bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kilo verme programında günlük almanız gereken kaloriden daha azını almanız gerekiyor. Herbalife Shake'in içerisinde sizlere kilo verdirecek herhangi bir kimyasal madde yoktur. İçeriğinde yirmi iki vitamin mineral bulunmaktadır. Bezelye proteinden oluşmuştur. Sağlıklı yağlar, sağlıklı karbonhidrat ve lifler bulunmaktadır. Size bir öğünde almanız gereken bütün besinleri düşük kaloriyle verir. Bu ürünümüz suyla yapıldığında yüz yirmi altı kaloridir. Sütle, yarım yağlı sütle yapıldığında da iki yüz on altı kaloridir. Sabah akşam bu ürünleri kullanarak çok sağlıklı ve düşük kalori almış olursunuz. Öğlen de protein ağırlıklı beslenerek bir günde bin iki yüz veya bin üç yüz kalori almış olursunuz. Bu şekilde günlük olarak almanız gerektiğinden daha az kalori aldığınızda vücut enerjisini, yağlarını yakarak karşılar ve böylelikle zayıflamış olursunuz. Sadece shake'le zayıflarsınız ama enerji veriyor. Hele bir de sizler e, gün boyu yeşil çaylardan da e, farklı çaylardan da tüketiyorsanız onların hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Herbalife'ın shake'ini ve çayını rahatlıkla tüketebilirsiniz. Çok güzel yağlarınız gider ve vücudunuz inanılmaz sıkılaşır, daralır. otuz sekiz bedenken otuz altı beden görünürsünüz. Vücudun gerçekten çok sıkılaştırıyor. Ve yoğun çalışan baylar ve bayanlar bu çayı kesinlikle shake'in yanında kullanmalı. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Ürünler danışman eşliğinde kullanılabilir. Ürünleri her yerden alabilirsiniz ama sonuç kesinlikle alamazsınız. Ürünleri alır ve sadece çöpe atarsınız. Çünkü ben böyle kişilerle çok karşılaşıyorum arkadaşlar. Ürünü bugün inanın ki iki tane, iki kişi yazdı Instagram'dan. Bu arada Instagram adresim de var arkadaşlar. Sevdailefitkal. Ee, belki takip etmek istersiniz. Oradaki videolarıma, fotoğraflarıma bakmak istersiniz. Harika bir sayfam var. Arkadaşlar iki kişi bugün bana yazdı. Dedikleri soru şuydu. Ben ürünleri aldım. Lütfen sizden yardım istiyorum. Bana yardım ederseniz çok memnun olurum. Edemem arkadaşlar. Siz ürünü başkalarından alıp da gelip benden yardım istemeyin. Böyle bir şeyi hiç kimseye yapmayın. Bu da bir haktır. Çünkü danışmanlar size emek veriyor, sizinle uğraşıyor. Onların da kendilerine göre Çolukları var, çocukları var, onların da bir hayatı var. Yani ürünü gidip de başka yerlerden alıp da bizlerden destek beklemeyin. Böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. Bu haktır, hakka girersiniz sadece. Bunu yapmayın. Sizin yaptığınız hata bu yani. Siz ne yapmanız gerekiyor? Ürünleri Herbalife distribütörlerinden almanız gerekiyor. Kendinize uygun danışman seçmeniz gerekiyor ve muhteşem sonuçlar aldırıyoruz zaten sizlerin de. Sizlerin iradesiyle, bizim tecrübemizle güzel sonuçlar alıyoruz. Sizler de benim danışmanlığımdan yararlanmak istiyorsanız yukarıya iletişim numaramı bırakıyorum. O numaradan bana ulaşırsanız sizlere daha detaylı da yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıya beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.